Tüneldeki son viraj. Artık ışık gözükmeye başladı. Gelin hep birlikte bu kampanyayı cumartesi günü bitirelim.
Muhammed Eymen, Erzurum'un ilk SMA'lı bebeği. Tam 18 aydır ilacına kavuşturacak paranın toplanmasını bekliyor. Valilik onaylı kampanyanın %86'sı tamamlandı.
Biz bu yola çıktığımız zaman işte yapılır mı, toplanır mı o para denilen para toplandı. 50 milyona ihtiyacımız vardı ve şu an 50 milyonun son 7 milyonu kaldı.
Muhammed Eymen Kaya 23 aylık bir bebek. Henüz 6,5 aylıkken SMA tip 1 tanısı konuldu. Kaya ailesi bu haberle yıkılsa da umutlarını kaybetmedi. Anne Özlem ve baba Risalettin Kaya, 3 çocuklarından en küçüğü olan Muhammed Eymen için valilik onaylı yardım kampanyası başlattı. Kampanya 18 aydır devam ediyor. Ancak henüz %86'lık kısmı tamamlanabildi.
Öncelikle ben buraya kadar 86'ya kadar geldiğimiz gönüllülerimize çok teşekkür etmek istiyorum. Onlar sayesinde buraya kadar geldik. Geldik, çok uzun bir mücadele, 18 aydır bir mücadele veriyoruz. Hiç azımsanacak bir emek yok burada. Çok büyük ve uzun zorlu bir yoldu. Çok şükür 86'ya kadar geldik. Şu an tünelin son virajındayız. Işığı görmek için çok az kaldı.
Aile bir an önce ilaç için gerekli olan paranın toplanmasını istiyor. Bunun için de kermesler ve çeşitli etkinliklerin yanı sıra sosyal medya hesapları üzerinden canlı yayınlar yapılıyor. 28 Ekim Cumartesi günü saat 19 ve 20 arasında geniş çaplı bir yayın yapılacak. 28 Ekim Cumartesi günü saat 20'de başlayacak geniş çaplı bir yayın yapılacak.
Cumartesi günü bir bağış gecesi yapılacak Eymen için. Sağ olsun Alanya'daki abilerimiz, iş adamları Eymen'in hayatına dokunmak istediler. Bunlar bir Mardinli, biri Urfalı, hiç tanımadığımız, bilmediğimiz ama koca yürekli insanlar. Cumartesi günü onlar bizim hayatımıza dokunacak.
Aile bu yayının son olmasını ve Eymen'in ilacına kavuşmak için bir an önce Dubai'ye doğru yola çıkmasını istiyor.
Erzurum'daki iş adamlarına, Erzurum'daki o yüce yürekli dadaşlara sesleniyorum. Bizi bugüne kadar yalnız bırakmayan, böyle yoldan geçerken standımın önünden cebinde 5 lira mı 10 lira mı atan herkesten Allah razı olsun. Yine onlara sesleniyorum. Onlarla getirdik 86'ya kadar. Yine gelip son bir dokunuşlarını, imkanları doğrultusunda son bir dokunuş yapmalarını istiyorum. Bitsin artık, Eymen kazansın, Eymen bebek kazansın. Eymen hepimizin gerçekten artık yürek sızısı oldu. Evlat benim değil, herkesin evladı oldu.